Ara şubede çalışıyorum. on dört yıldır çalışıyorum ve halen çalışıyorum arkadaşlar. Kaçak falan değiliz, firar değiliz. Şarkım çıktığı için ev tutmaya gitmiştim. Çağırdılar, geldim. Yaklaşık on bir yıldır devletin okullarında yatılı okudum. Devlet terbiyesiyle büyüdüm. Devletim gel dedi, geldim. Kaçak falan değiliz. Niye geldiniz diye sorarsanız, niye çağırıyorlar bizi? Tahminimi söyleyeyim. Serap Eser'i hatırlamayan yoktur. Bunun yanı sıra Sibel Özkan ve Sinem Özkan kardeşleri de hatırlamayanınız yoktur. Biraz hatırlatabilirim. Esenler'de P K K örgütü tarafından molotoflanan İ E T T otobüsünün yakılması sonucu düğünlerine bir ay kala gelin giymeden şehit olan kızlarımızı yakaladığımız için galiba ödül vermek için çağırdılar. Bu ödül benim için bir madalyadır. Madalyayı almaya gidiyorum. Bu madalya arkadaşlar boynumuza asacağımız madalya değil. Tahmininize ettiğiniz üzere yıllarca belimizde taşıdığımız namusumuz, şerefimiz, gururla taşıdığımız kelepçeyi biraz da bileğimize takalım, burada taşıyalım istiyoruz. Devletim takıyor, başım gözüm üstüne. Sizden, sizlerin aracılığıyla da bu şehit olan kızlarımızın annelerine seslenmek istiyorum. Kusura bakmayın. Benim annem yok. Lütfen beni evladı olarak kabul etsin. Onun da evlatları yok onların da. Ee, iş yoğunluğundan dolayı sürekli Ramazan ayında annem için hatmi şerif yapardım. Yine yarım kaldı. O annelere sesleniyorum. Son beş cüzü okusunlar, hatmi bitirsinler. Önce kızlarına, sonra da rahmetli anneme armağan etsinler. O kızları yakanları, yaktıranları, altını çizerek söylüyorum, yakanları ve yaktıranları, onlar otobüslerin altında can verirken aynı otobüsler üzerinde bunu kullananlara Allah'a havale ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi gideceğim, kendi arkadaşlarım zaten. Ziyaret edeceğiz, bakalım hayırlısı olur hakkımızda. İnşallah bir aksilik olmazsa söz veriyorum, o anneleri ziyaret edip ellerini öpeceğim.